Merhabalar, bu videomda sizlere Trabzon Beşikdüzü ilçesini tanıtacağım. 1834'te Padişah II. Mahmut'un fermanı ile kurulmuştur. 1914'te alınan kararla Vakfıkebir'e bağlanan Beşikdüzü, 1987'de çıkarılan bir kanunla ilçe olmuştur.
Trabzon Beşikdüzü oy oy oy,
Trabzon merkezine 51 kilometre uzaklıkta bulunan ilçenin doğusunda Vakfıkebir, batısında Giresun, güneyinde Şalpazarı ve Tonya yer almaktadır.
Bahçeler kara üzüm, senden başka seversem kör olsun iki gözüm de kör olsun
Beşikdağ Kapılı Kaya Mağarası, Şahmendik Kalesi, Yumru Dağı, Kilise Kıranı, Adacık Kalesi ve Ceneviz kalıntıları ilçedeki turistik yerlerdir. Beşikdüzü'nde bulunan teleferik de turistler için ilgi odağıdır.
Asarın deresi oy.
İlçede bulunan Beşikdüzü Organize Sanayi Bölgesi Trabzon ekonomisi için önemli bir merkezdir.
Dolanayım sevdiğim ha o yeşil gözüne.
2020 verilerine göre ilçenin nüfusu 23.733'tür.
Senden başka seversem kör olsun iki gözümde kör olsun iki.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Oy benim Beşikdüzüm, bahçeler kara üzüm, senden başka seversem kör olsun iki gözümde
Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hayata değer kat.
Hep beraber.